Ve geldik Ho Chi Minh gece hayatı videosuna. Şimdi gece hayatı Ho Chi Minh deyince şu ismi yazıyoruz. Bui Vien. Bui Vien Walking Street. Google'a yazınca karşımıza çıkar. Ana merkez burası. Yani tabii ki bundan ibaret değil. Ama en yoğun olduğu yer club'tı, diskoydu, masajdı. İşte kadınların, ladyboyların beklediği noktalar filan. Bu cadde. Şimdi bu şöyle bir elli metre kadar çok fazla hareket yok. Yoğun ama henüz daha club yok, ses yok, müzik yok. elli metre sonra başlayacak. Ve ondan sonra da ben kesik kesik göstereceğim. Çünkü telif hakkı yiyoruz. Müziklerden dolayı. Bak, bak motor ezecekti beni. Şimdi bu ara yollar var böyle, ara sokaklar. Oralarda da tek tük de olsa club, e, bar, club tarzı şeyler oluyor. Buralarda yine böyle sokak lezzetleri. Hello. Bu kız beni her gördüğünde selam verir. Çok tatlıdır. Şurası hostel. Benim kaldığım yer. The Common Room. Hostel güzel aslında. Yeni, çok tertemiz, e, özenli bir yer ama şey, e, oda çok sıkışık. Odada on dört kişiyiz. Çantaları koyacak yer yok. Küçük bir dolap var. Oraya işte birkaç şey sığdırabildiğin kadar sığdırıyorsun. Dolaptan giyin, e, eşyaları şu bu. Hint, Hint çok var, evet. Hintliler çok var. Kore, Japonya, Çin, onlar zaten çok buralarda. E, Avrupalılar da çok. Türk hiç görmedim. <laughs> Kesin vardır da. Yani kaç akşamdır buralardayım, böyle hiç denk gelmedi daha Türkçe konuşan biri. Evet, masaj. Şimdi kamerayı görünce çoğu saklanacak tabii. Daha başlamadı ama bu kenarlarda masaj masaj diyen hatunlar, bekleyenler filan. Şimdi parça parça göstereceğim. Çünkü müzikler başladı artık. Bu sokak böyle devam ediyor. Şu ara sokak da bayağı canlı. Bunun da kesen ara cad-, sokaklar, caddeler var. Ama asıl hareket burada. Burası böyle bir iki yüz metre kadar daha devam eder. Şu köşede benim tarzım otur iç sadece bir bar var. Şurada işte barlar, club'lar başlıyor. Şimdi Vietnam'da aslında aşırı taciz yoktur ama bu sokakta biraz rahatsızlık veriyorlar. Bu ellerinde bu menüleri tutan gençler yapışıyor yakana, masajcılar yapışıyor filan. Tabii diğer ülkelerde daha, daha da ileri boyutta taciz. Burada çok fazla yok. Burası metalcilerin barı. Hemen yanında böyle tradition giyen kızlar. Evet, bundan sonra ben az konuşacağım çünkü konuşamayacağım. <laughs> Sadece kızlar değil tabii, erkekler de var. Ladyboylar da dans ediyor bazen. Şimdi gürültüden fazla konuşamıyorum. Bu kızlar da ellerinde mas masaj broşürü dağıtıyor. Masaj masaj içeri çekiyorlar. O konuşulmuyor ki. Evet, geldik bu caddenin sonuna artık. Bu Bui Vien. Bu da diğer girişi. Yani bir ucundan bir ucu tahmin olarak üç yüz metre. İşte bir elli metrelik kısmı bizim olduğumuz yer. Birkaç yerinde artık dansçı kızların olduğu yerler çok çok kalabalık, gürültülü. Şimdi burası böyle devam eder. Şöyle biraz gidip dönelim ya. Sonra şuraya gireceğim. Ben şimdi birkaç akşamdır buraları önce keşfettim. Nerede ne var öğreneyim dedim iyice. Biraz fiyatları da öğrendim. Fiyatları da anlatacağım. Şimdi buralarda henüz daha erken galiba. Saat sekiz buçuk falan herhalde ama daha çıkmamışlar. Ladyboylar olur <laughs> genelde. Bu köşede genelde evet ladyboylar tutuyor buraları. Yani buralar daha sakin. Rahat rahat konuşabiliriz. Böyle yine sokak yemekleri. Dev ekranda işte maç şeyler çok, Avrupalılar falan çok düşkündür böyle şeylere. Bira içerler bütün gün. Böyle maç izlerler. Bilardo. Bilardo da benim işim. Bilardo'nun olduğu barlar aşırı gürültülü. Bak burası benim, bana uyarmış. Evet. Neyse böyle devam ediyor. Mesela şu ara sokağa girelim. Her taraf çok kalabalık. Şöyle yani e, Pattaya gibi değil tabii ki. Şimdi bu Walking Street akımı Pattaya ile başladı. Yürüyen cadde. Yürürsen yürümek zorundasın. Durursan, durursan çarparlar, ezerler adamı. Walking Street. Herkes yürüyecek. Hello. Masaj olayı şöyle. Şimdi birkaç çeşit masaj salonu var. Şimdi birisi ciddi masaj salonu. Yani kızlar forma giymişti. Çok gelen geçenle yüz göz olmaz. Daha kibarca işte masaj masaj der. Taciz etmez. Bir başka grup masaj salonunda daha böyle günlük kıyafetiyledir. Ya da daha e, açık, seksidir filan. Hani oralarda masaj dışı işler de döner. Söyleyemiyoruz şimdi. YouTube politikası gereği çok fazla detay veremiyorum. Mesela bazı başlıkları değiştirmek zorunda kaldım. Ceza yedik ya da şey oluyor. Kapatıyor.
Şimdi bunu zaten gezerek anlıyorsun aslında. Önünden geçince neyin ne olduğu belli ediyor. Kızların duruşu, işte kıyafeti, konuşma biçimi, daha imalı konuşma tarzları filan. Yani içeride masaj ötesi olayların da döndüğünü anlayabiliyorsun. Her yer öyle değil. Ee, yani bütün masaj salonları sakın ha öyle değil. Başınıza iş açarsınız. Birçoğu hatta öyle bir şey sorulduğunda filan bozuluyor, tersliyor. Yani Vietnam dediğim gibi diğer çevre ülkelere göre daha kapalı, daha tutucudur. Ee, tabii aradığın yine her şeyi buluyorsun da hani çevre ülkelerle kıyaslıyorum. Yine çok yaygın her şey. Bak bu ara sokakta bu market. Motorlardan, insanlardan falan yürüyemiyorsun. Köpek var. Buralar yine motor. Şimdi şöyle dönelim. Şu burası park. Şu park. Ee, ben bir gün uyuyamadım. Ya şimdi yer değişince falan uyuyamıyorum ben. Bir de hostelde kalınca odada on dört kişilik giren çıkan gün. Odanın gerçi ses yalıtımı çok iyi ama yani kalabalık olduğu için sürekli giren çıkan bir şeyler oluyor falan filan böyle. İlk, ilk bir iki gün hiç uyuyamadım yani. Ve uykum gelsin diye çıktım. Yani saatlerce böyle yürü yürü yürü. Dedim iyice yoruldum belki uyurum filan. Bu parka geldim. Saat beş miydi altı mıydı? Daha şey güneş daha çıkmamış yani. Hava kapkaranlık. Bir baktım insanlar yürüyüş yapıyor, koşuyor, dans ediyor. Şey sabah sporu yapan kadınlar falan. <laughs> Ya sabahın köründe beşte kalkmışlar. Parkta neredeyse yer yok. O kadar yani. Çok ilginç. Şimdi buradan düz gidince işte elli metre sonra sağ taraf Bui Vien. Az önce girelim dediğim caddeydi bu. Şimdi girelim bari. Tersten girdik biraz ama. Mesela şu karşı tarafa bakıyoruz. Kızımız işte yerel kıyafetlerini giymiş. Ya burası belli yani düzgün bir masaj salonu. Yani burada masaj olur. Başka bir şey olmaz. Mesela bakın şeyler, biralar yirmi otuz K şuralarda. Burada dans eden kızlar falan yok tabii buralarda. O dansçı kızların olduğu mekanlarda daha çok seksen, doksan, yüz, yüz yirmiye kadar olabiliyor kalitesine göre. Ben yeniden Bui Vien'e geldim. Arkadan dönüp gitmek istemedim aynı yola. Buradan ara bir yola gireceğim. Yani şu caddede şu motorlara izin vermeleri kadar saçma bir şey yok ya. Her an çarptı çarpacak ya. Şimdi şu ilerisi, oradan başlamıştım. Bui Vien Caddesi, Walking Street böyle devam ediyor. Şuralara göstermiştim. Buralarda canlı demiştim. Evet, buradan şöyle devam edelim. Buralarda böyle karşılıklı yine barlar var. Böyle güzel güzel gencecik kızları böyle dizmişler. Bunlar içeri müşteri çekiyor. Şu an benimle ilgilenmiyorlar kamerayı gördükleri için. Normalde ilgilenirler yani. Bak saklanıyor hatta.
Ee, şimdi bu lounge bar deniyor bunlara daha çok. İşte içeri giriyorsun, oturuyorsun, kız da sana eşlik ediyor. Yani senin içtiğin içkinin iki ya da üç katı civarında oluyor lady drink dedikleri. Ee, şöyle, şimdi ortama ve kıza göre oradaki o yakınlık ilerleyebilir. <laughs> Tabii ki bir sınırı var da. Bazı kızlar çok sıcakkanlı. Yani muhabbet ilerleyebiliyor. Mesela burada da var bak küçük bir tane. Bu buralarda var böyle küçük küçük barlar. Sakinleşti tabii. Bui Vien kadar değil de. Bu arkadan direkt Bui Vien'e çıkıyor işte. Şimdi fiyatlar şöyle arkadaşlar. Masaj genelde masaj üç yüzden başlıyor. üç yüzün altında bir saat body yani vücut masajı. Ayak iki yüz iki yüz elli civarında genelde bu fiyatlar. üç yüz, dört yüz, beş yüz diye gider. Şimdi masaj ücretleri aşağı yukarı böyle. İndirim çok fazla olmuyor burada. Diğer şehirlerinde iki yüze kadar falan düşüyorlardı. Ee, Nha Trang'da falan özellikle yani. Burada üç yüzün altına pek düştüklerini görmedim yani. Hiç yaptırmadım. Hani biraz şöyle yokladım sadece düşüyorlar falan diye ama düşmüyorlar. Ho Chi Minh işte büyük şehir. Daha pahalı. Şimdi masaj dışındaki olaylar e, dediğinde bu fiyat bir milyona sıçrıyor. Şimdi konuşamıyoruz ki yani şimdi sınırlarımız var. Her türlü o yüzden işte anlayın yani nokta nokta işler bir milyona direkt çıkıyor yani masaj salonunda. Ha bu belki sekiz yüze yedi yüze düşebilir. yedi yüze işte anlaş, e, anlaşmana bağlı, yapacağı olaya bağlı filan. Bunlar masaj salonları için söylediğim fiyatlar. Bu bir. İki, sokakta bekleyen paralı askerler var. Çok fazla da yok aslında ya. beş on arasında yani akşamları böyle yürüdüğümde bu sokaklarda işte gördüğüm yani beş on arasında filandır. Yani ondan fazla görmemişimdir. Ladyboy daha fazla var. Ladyboy belki yirmi otuz tane var. Hep öyle olur zaten bu e, Asya şehirlerinde filan. Ee, <clears throat> onların da yine fiyatları direkt sanki şey otomatik fiyatı sabitlemişler gibi bir milyondan başlıyor. Şimdi buralar aslında gece hayatı bölgeleri değil. Şu Bui Vien şöyle sağa dönüp oradan sola dönünce Bui Vien oralar. Ama ben etrafı da gösteriyorum. Biraz da konuşabilmem gerekiyor. Yani müzikten uzaklaşmam <laughs> lazım. Dediğim gibi sokaktaki paralı askerler de genellikle bir milyon civarı başlar. Bunların bazıları düşer. Yani sekiz yüz, yedi yüz, beş yüze kadar düşen de oluyor. E İşte iş bulamamıştır. Biraz daha yaşlıdır. Ee, ablamız çok çekici olmadığını düşünüyordur. Hani ya işte müşteri bulamam, para bulamam gibisinden. Ama daha genç ve güzel kızlarımız işte bir buçuk diyebiliyor, iki milyon diyebiliyor falan. Yani bir iki milyon arasında genelde fiyatlar sokaktakiler. Onun da dışında asıl, asıl en kaliteli yerler. Bütün bunlar Bu, Bui Vien'di, sokak masajdı, şuydu buydu. Bunlar daha züğürtler için. <laughs> Cebinde böyle üç kuruş parasıyla buralarda takılanlar için buralar. Asıl kaliteli mekanlar spa salonları. O da genelde bu Bui Vien çevresinde yok. Yani bir tane gördüm. Arada, ara bir sokakta. Yanından da geçtim aslında da o kız hemen saklandı, yüzünü sakladı filan. Ee, daha çok şehrin diğer caddelerinde, işte diğer merkezi yerlerinde filan çok yaygın. Şimdi o da şöyle bir şey. Çoğunlukla spa, masaj salonu diye geçiyor. Şöyle büyük bir dükkan düşünün. Yüksek tavan, ön cephesi tamamen cam ve içeride on beş yirmi tane çok güzel kız tek tip elbise giymiş. Kırmızı, beyaz her neyse. Hepsi aynı ama. Fabrikadan çıkmış gibi tek tip elbise giymiş. Ve düğüne gider gibi süslenmişler, makyaj yapmışlar. Ee, oturup bekliyorlar ya da işte çoğu şeyle uğraşıyor. Elinde telefon filan, işte sağ sol takılıyor filan. Bu tarz yerler. Şimdi buralardaki olay da şöyle. Burada odayı kiralamak için, yani ticket deniyor, bilet alman gerekiyor. üç yüz ile beş yüz arası mekana göre. Daha lüks mekanlar var. Daha küçük, daha basit mekanlar var. Ee, üç yüz ile beş yüz arası önce odayı tutuyorsun. Yani oraya girme parası bu. Ayak bastı parası gibi bir şey. Sonra masaj parası yine dört yüzden başlıyor. dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz diye gider. Yani minimum sekiz yüz, bir iki yüz ya da bir beş yüz diyelim ona. sekiz yüz ile bir beş yüz arası içeri girip bir saat masaj. Bu masajın içeriğini anlarsınız artık. Dediğim gibi işte bir buçuk bu olur, iki milyon olur, iki buçuk olur, üç olur. Mekana göre, kıza göre fiyatlar artar, azalır. Yani minimum spalar için biri gözden çıkaracaksın. bir eşittir elli dolar. Şurası Bui Vien, başladığımız yer. Şöyle devam edelim, ben yine konuşayım. Ee, oralarda şimdi müzikten konuşamıyorum. Ya da şöyle mi yapsak ya? Şu oradan ara bir yere var. Oraya gireyim ben. İşte birden başlar. Yani bu spa dediğim kaliteli mekanlar aslında oralar. Yani daha böyle param varsa abi eğleneceğim diyorsan koyacaksın bir üç bin dört bin doları cebine. Geleceksin on on beş bin, on on beş gün. Bu spa mupa daha böyle kaliteli yerlerde takılacaksın. Buralar daha züğürtler için yani. Bir bira iç işte yirmi k otuz k otur sağa sola bak filan. Onu yapama, bunu yapama, onu yapsam acaba çok para gider. Düşünüyorsan gece hayatı bölgesinde işin yok. <laughs> Şimdi bu ana caddelerden birisi. Şuralardan bir spa falan görebilsem aslında önünden geçerek şöyle çaktırmadan bir gösterip öyle anlatmak isterdim ama galiba bu, bu civarda pek yok. Biraz daha şey kuzeyinde ve doğusunda kalıyor. Ya şehrin birçok yerine yayılmış ama ben şehri gezerken oralarda daha çok karşıma çıkmıştı. İşte bir masaj salonu, spa değil ama bura. Kat tok. Bak bu da mesela hatunların kıyafetten ortamın ne olduğu aşağı yukarı belli oluyor.
Olay aşağı yukarı böyle arkadaşlar. Bui Vien ana caddesi buranın. Walking Street'i, Pattaya'daki Walking Street gibi işte. O kadar büyük, geniş, zengin olmasa da yine de çok canlı. Ve onu kesen işte bazı sokaklar, ara yollar, caddeler var. Masaj salonları var her zaman bildiğiniz gibi. İçeride masaj dışında işlerin döndüğü yerler de var. Önünden geçince anlıyorsun zaten. Bir iki muhabbet edince anlarsınız. E, sokakta bekleyen paralı askerler var. Kadını var, ladyboy var. Bir kadın varsa üç dört tane ladyboy var ya yalnız. Ona dikkat etmek lazım. Ladyboylar da gerçekten şey, fizik olarak güzeller yani. Ee, ama yüzleri şey belli ediyor. Yani ladyboy olduğunu belli ediyor bence. Şey, kaba bir yüz hatları var. Duruş falan erkeksi yani. Ne yaparsa yapsın o erkeksiliği öldüremiyor, yok edemiyorlar ben. Kadınlarınki daha yumuşak, daha zarif ses tonları falan. Yani kısaca paran varsa eğlenirsin. Burada kızlar şey der. No money, no honey. Para yoksa tatlı yok. Artık tatlının ne olduğu da size kalmış. O kadar bu böyle yani gece hayatı demek para demek. Şimdi günlük yaşamsal şeyler çok para tutan şeyler değil. Konaklama on dolar. Yeme içme işte şeylerde yersen bir iki dolara da buluyorsun. Burası tabii ki biraz daha pahalı. Büyük şehir. E, ulaşımdı, işte müzelere gir çık filan. Bu tip şeylerden çok aşırı para tutmuyor. Gece hayatına bulaşırsan abicim oraya para yetmez. Yani işin içine eğlence girerse, kadın girerse önü alınmaz o işin. Böyle koyacaksın cebine üç bin dört bin doları. Geleceksin on on beş gün burada hakkını vererek eğlenirsin. Eğlenmek diyorsan, gece hayatı diyorsan. Yoksa işte nerede ucuz bira var, oturayım bir bira içeyim, sağa sola bakayım. Nerede ucuz işte paralı asker var, onlara bakar durursun. <laughs> Yarım yamalak. Ee, o balın kenarından işte keçi boynuzu yiyerek falan tatmin olursun. Ho Chi Minh gece hayatı işte aşağı yukarı böyle. Ya ben de uzmanı değilim sonuçta. İşte birkaç gün bu bölgede yürüyerek, gözlemleyerek, konuşarak, sorarak edindiğim bilgiler. Tabii daha bunların dışında çok daha detaylı şeyler vardır. Burada yaşayarak olur onlar. Burada bir çevren olacak. Vietnamlı arkadaşlarım falan olacak. Bu şeyler mutlaka vardır. Fantaz, fantastik ortamlar filan. No money, no honey. Para yoksa tatlı yok. Kızlar öyle diyor burada. Paranı koyacaksın cebine, geleceksin. Burada eğlenmek istiyorsan, hakkını vermek istiyorsan para lazım yani. Gece hayatı videosu burada biter. Görüşmek üzere.